Van'da düzenlenen Kültür Yolu Festivali'nde konser veren sanatçı konserini Ne Mutlu Türküm Diyene sözleri ile bitirince orada bulunanlar tarafından plastik şişe yağmuruna tutuldu. Halkın bu tepkisi hakkında ne söylersiniz? Şimdi evvela şunu söylemek istiyorum. Bu Kültür Bakanı, yeni Kültür Bakanı ne yapmaya çalışıyor? Bu yeni Kültür Bakanı ahlakı bozmaya mı çalışıyor? Birçok şehirde buna benzer festivaller düzenleniyor. Adana'da da düzenlendi. Çırılçıplak e, bir festivaldi. Festivalin yapıldığı yer Merkez Parkı, bizim evimizle arası elli metre. Ve o yüzden de arabalarını oralara bırakıyorlardı. Oralarda geziyorlardı. Ve festivale gitmediğimiz halde bizim oralarda gördüklerimiz zaten ne olduğunu anlamamıza yetti. Çırılçıplak kadınların doluştuğu bir festival, sadece yeme ve müzik, başka bir şey yok. Bu mudur kültür? Kültür yemek yeme midir? Kebap yeme midir? Adana kebabı. Ve kültür çıplanmak mıdır? Bu yeni bakan, hani eski bakanların yapmadığı bir şey yapmış olayım, bu da benden olsun diye mi bunları yapıyor? Hani farklı bir şey yapmak için böyle bir, hani bu bakan geldi işte Kültür Bakanlığı'nda bayağı şeyler değişti, ee, çok kültürel faaliyetler yapılıyor artık denilsin diye mi bunu yapıyor? Yoksa ahlakı bozmak maksadında mıdır? Bir taraftan ahlak bozuluyor bu fe- festivallerle. Bu millet Müslümandır. Müslüman milletin memleketinde gavur gibi festivaller, gavur festivallerine benzeyen festivaller yapılıyor. Cumhurbaşkanı da bunu seyrediyor. Bir bakan tayin etmiş, bakan bunu yapmaktadır ve Cumhurbaşkanı seyretmektedir. Bu bakan gerçekten A K P'nin bakanı mıdır? Yoksa gerçekten başka bir partiye mi mensuptur? Ve şimdi de göndermiş bir ekibi Van'a, Van'da böyle bir e, festival ve bu festivaller yüzlerce milyon liraya mal oluyor. Adana'dakini bir görseydiniz, ön hazırlıklarını, kurulan çadırları, yapılan masrafları bir görseydiniz.
Yani çok büyük maliyetli festivaller ve e, bunun bir taraftan maliyeti var. Bu millet acından ölüyor. Bu devlet işçisine, memuruna, emeklisine doyacak kadar para vermeyen bir devlet ama festivaller yapıyor. Birçok e, günah işlendiği gibi büyük maliyetlerle milletin parası çarçur ediliyor. Tabi bu arada köşeyi dönenler dönüyor. Büyük ihalelerle bu festivaller yapılıyor mutlaka. yüz liraya mal oluyorsa üç yüz lira gösteriliyor. Gerisi paylaşılıyordur. Büyük ihtimalle de öyledir. Bunlar yetmezmiş gibi. Şimdi bir de böyle bir sanatçı gönderiyor Van'a. Van'da bir tane Türk yok neredeyse oradaki polislerin dışında. üç beş polisin, askerin dışında, istihbaratçının dışında orada Türk bulamazsın. Hepsinin Kürt olduğu bir şehirde ne mutlu Türk'üm diyene diyerek ortalığı kızıştıran bir sanatçı. Yani Van'ın Kürt toplumu olduğunu herkes biliyor. Oraya gidip de bunu ne mutlu Türk'üm diyene demenin maksadı ne olabilir acaba? Ortalığı karıştırmak değilse mesela ne olabilir? Yani bu anarşi çıkartmak için olsa gerek, kargaşa çıkartmak için olsa gerek. Şimdi sen böyle dersen, Kürtlerin karşısında ne mutlu Türk'üm diyene, yok bir Türk dünyaya bedeldir gibi laflar söylersen, onlar da ne mutlu Kürdüm diyene dersen ne olacak? Bir Kürt de on tane dünyaya bedeldir dersen ne olacak? Senin derdin ne? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bu zihniyet bizi bölüyor. İşte bölücülük bu. Bir tek şunlar mı bölücü? Bunlar da bölücü. İki kafa, ikisi de bölücü. İster Türkçü, ister Kürtçü. İki kafa, ikisi de bölücü. Yani bu Kültür Bakanı geldi geleli problem. Günahı çoğaltıyor, masrafı çoğaltıyor ve böylesi sanatçılarla da ortalığı karıştırıyor.